Herkese merhaba. Göz kapağı estetiği hakkında konuşacağız bugün. Göz kapağı estetiği aslında her yaş grubuna uygulanabilecek bir estetiktir. Bunu sadece göz kapağı estetiği olarak düşünmemek lazım. Aslında bu bir göz çevresi estetiğidir. Göz çevresi hangi bölgeleri içerir? Kaş, üst göz kapağı ve alt göz kapağını içerir. Bu bölgelerin sorunları birbirinden farklıdır ve buna göre değerlendirme yapmak lazım. Sadece göz kapağı estetiği kişiyi istediği sonuca götürmekte biraz yetersiz kalabilir. Genelde hastalar bize yorgun görünümden ve üst göz kapağındaki fazlalıktan ve bundan dolayı da işte makyaj yaparken sorun yaşadıklarını belirterek gelirler. Tabii biz hastayı gördüğümüz zaman göz çevresini bir bütün olarak değerlendiririz. Eğer ki hastanın kaş bölgesinde bir düşüklüğü varsa hastaya sizlere kaş kaldırmada tavsiye ederiz. Üst göz kapağındaki hacim kayıplarınız veya fazlalıklar, bunlar değerlendirilir. Yani bu ameliyat aslında standart bir işlem değildir. Üst göz kapağında hacim kaybınız varsa bu bölgelerde, özellikle iç kısımda oluyor bunlar. Buralara volüm eklemek gerekebilir. Volüm eklerken de yağ enjeksiyonunu hastalarımıza öneriyoruz. Eğer üst göz kapağı ve kaşa bir müdahale yapılacaksa işlem lokal anestezi altında kliniğimizde uygulanıyor. Alt kapak işlemi de düşünüyorsak genelde bunu ameliyathanede sedasyon dediğimiz bir sakinleştirici eşliğinde veya genel anestezi eşliğinde yapılmasını tavsiye ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.